Melek oldu. Sol köşeye Türkiye ağlıyor diye bir hashtag hazırlandı. Üzerine konuşmakta zorlanıyorum. Gerisi sizde. Varsa söyleyeceğiniz bir şey X hesabı üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Tüm Türkiye ile paylaşırız. Devam edeceğiz şimdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyelim sevgili izleyenler. Erdoğan bir süredir Tuzla Tersane Komutanlığı'nda yenileme çalışması yapılan Savarona yatını ziyaret etti. Şöyle çekileyim rahatça görün. Yapılan iyileştirme çalışmaları hakkında bilgi de aldı Cumhurbaşkanı. Yatın yenilenen bölümlerini böyle sırasıyla inceledi. O anları getiriyoruz ekranlarınıza.
Yenilenen Savarona yatını ziyaret etti. Çalışmalar hakkında bilgiler alarak yenilenen bölümlerde incelemelerde bulundu.
elli birden sonra e, Deniz Kuvvetleri'ne vermişler. E, sonra da seksen dokuzda biz biliyorsunuz. Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tuzla Tersane Komutanlığı'nda bakım, onarım ve tadilat işlemleri yapılarak modernize edilen Savarona yatını ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşi Emine Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler eşlik etti.
Benzettim. Şurası mesela şey, sergi salonu olarak kullanılmış. Belki de ileride sergi olarak.
Savarona yatında incelemelerde bulunan Erdoğan, dokuz ay süren çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Atatürk'ün kullandığı dönemde çalışma odasıymış. Burası, burada kitaplar varmış. Ee, ama tabii o kitaplar yok şimdi.
Modernizasyon sürecinde Savarona yatı seksen ton asbestten arındırıldı. Çeşitli sistemler onarıldı. Yatın mobilyaları da aslına sadık kalınarak restore edildi. Seyir testleri de başarıyla gerçekleştirildi.